Saatte yaklaşık 50 kilometrelik bir hıza ulaşabilen bir kartalın gökyüzündeki süzülüşü, yetenek ve kararlılığın sergilendiği muhteşem bir sahnedir. Birçok kuşun ulaşamadığı bu hız esnasında kartal eğer çok dikkatli olmazsa hayatta kalamaz. Eğer siz de bir kartal gibi sürekli dikkatli ve tetikte olursanız, kendinizi kazalara karşı korur ve evinize de sağlıklı olarak dönersiniz. Bir iş yerinde yeni göreve başladığınızda işi ve iş yerini çok iyi bilmemeniz, tecrübe kazandıktan sonra ise işlerin rutin olarak devam etmesi nedeniyle ya da dikkatinizin dağılması nedeniyle kazalar yaşanabilir. Kayıp düşebilirsiniz ve ciddi bir şekilde yaralanabilirsiniz. Kişisel koruyucu donanım kullanmayı ya da yapacağınız işle ilgili gerekli tedbirleri almayı unutabilir veya ihmal edebilirsiniz. Bir anlık dalgınlığınız sizi riske sokar, o nedenle sürekli dikkatinizi işe vermelisiniz. Yaptığınız tüm işlerde iş güvenliği kurallarına dikkat etmek işinizin bir parçasıdır. Bu nedenle kartal gibi dikkatli olmalı, çevresel riskleri göz önünde bulundurmalı ve beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olmalısınız. Kazalardan korunmak için her zaman iş güvenliği prosedürlerini uygulamalı, işe uygun doğru kişisel koruyucu donanımları kullanmalı ve tehlikeli maddelerle uğraşırken çok dikkatli olmalısınız. Kazalara karşı her zaman tetikte olmanız kazalardan en iyi korunma yöntemidir.